Herkese bir çarşamba gününden merhaba arkadaşlar. Ne oldu da geriye çekildik böyle. Herkeste bir tedirginlik var ama biz bu tedirginliği, bu korkuyu alım fırsatına çevirdik. Zaten daha önce de söylemiştim. Hocam diyeceksiniz, hep söyledim diyorsunuz. Yorumlarda da yazıyorlar. Onlar da daha önceki videolarımın linkini atarak gösteriyorum. Yine isterseniz göstereyim. Bakın ben 3 gün önce, 4 gün önce ne dedim? Daha sonraki videolarımda ne dediğimi açık ve net şekilde şuradan hemen izleyelim. Bakın kaçı? 24 Aralık. Daha sonraki videolarımda da var arkadaşlar.
Düşüş kimseye al fırsatı vermedi.
İsteyenler izleyebilir.
Aslında ben buraya kadar da bir düşüş beklemiyordum. O yüzden 45 binlerden aldık. Bir kez aldık, iki kez aldık, üç kez aldık. Eğer olur da buralardan bir geri çekilme olursa şu düşen kanalı, evet dışarıdan bir araba sesi geliyor, kusura bakmayın. Düşen kanalı bir retest hareketi olabilir. Yani bugünkü videomda da söyledim. Buradan bir retest hareketi, ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum.
Demiş miyiz? Demişiz. Peki Bitcoin ne yapıyor? Bakın retest hareketinin düşen kanalımızı nokta atışı retest ediyor ve buradan bakın nasıl sert bir şekilde buradaki alımları görüyorsunuz. Yani benim gibi özellikle birçok kişi bu noktayı beklemiş. Burada alım emirlerine girdi. Peki hocam siz girdiniz mi? Tabii ki. Dünkü videomu da bilirsiniz. Ben dedim ki bakın son kurşunumu tutuyorum. 45 binlerden alımlarımı yaptım. Ama son kurşunumu ya buranın üzerinde ya da buranın yani şu kanalımızın retest hareketinde harcayacağımı söyledim. Evet, harcadım. Bu benim oyun planım. Belki buranın aşağısına kadar da inebilir. Ama sonuçta bu benim bir oyun planım. Burada alımımı yaptığımı açık ve net söylüyorum. Ta ki ben sizleri burada oyun planımda söyledim ki bakın arkadaşlar 66 binlerde sizleri uyardık. Dinleyenler dinledi, dinlemeyenler hala yükseliş umuduyla bekliyorlar diyebilirler. Burayı geçtik. En son burada çok ciddi bir şekilde uyardık. Orada da yorumlara yazdı. Hocam bizi ne zaman uyardınız diye hemen bir önceki videomda gece vakti acil videomdaki linki attım. Arkadaşlar maalesef beni dinlemiyorlar. Bazı YouTuber arkadaşlar var. Uçacağız, kaçacağız, aya çıkacağız. 10 dolar hedefimiz var, 20 dolar. Ben hiçbir videoda direkt 10 dolar, 1 dolar, yani altcoin'ler için söylüyorum. Hedef hiçbir zaman vermedim. Destek, direnç ve bazı indikatörler çerçevesinde hedeflerimizi söylüyoruz. Peki biz ne yaptık? Daha sonra dedik ki arkadaşlar ben 45 binlerden topluyorum. Bakın 1 topladım, 2 topladım, 3 topladım, 4 topladım. Peki bu Bitcoin buraya sert şekilde bir düştüğünde bile altcoin'ler gerçekten söylüyorum daha dik durdu. Kendilerini o kadar aşağı salmadı bu olumlu yönde. Peki ne olacak son durum derseniz, ama ondan önce şöyle bir haberlere de analizlere de bakmak lazım arkadaşlar. Ben alımlarımı ya da satımlarımı yapmadan önce küresel finansa bakıyorum.
Dünyadaki gelişmelere bakıyoruz. Bitcoin'in analizlerine bakıyoruz. Ondan sonra alımlarımı yapıyorum. Bazı yeni giren arkadaşlar var. Direkt altcoin analizi istiyorlar. Kusura bakmayın, küresel piyasalardan ve Bitcoin analizi yapmadan altcoin'lerin analizini yapmak sağlıklı olmaz diye düşünüyorum. Tabii analize de geçmeden önce şöyle bir uyarıda da bulunmak istiyorum. Özellikle kaçak izleyicilerimize. Bakın arkadaşlar, bizler sizler için elimizden geleni yapıyoruz. Sizler de hemen bu videonun altında üye ol, katıl butonu var. Onu tıklayarak bizleri desteklerseniz seviniriz. Daha fazla video gelmesi için. Gelelim korku endeksine. Korkumuz kaçta? 27. Küçük yatırımcılar, yani sizler ve bizler hala almaya korkuyoruz ama ben oyun planımı söyledim. Ben aldığımı vurguladım. Dün de aldım. Bugün de aldım. Son kurşunumu harcadım. 51.500 civarında son kurşunumu geri çekeceğim. Ondan sonra onu yedekte tutacağımı da açık ve net bir şekilde söylüyorum. Evet, 51.400'ün üzerine kırıp yukarı çıkabilir ama sonuçta cebimde bir son kurşun durması lazım. Ha, tabii olur da 45.000'in altına düşerse yine sıkıntı yapmam. Çünkü benim oyun planımda 46.000 ile 40.000 arası hükümlü konumu. Ama 40.000'in altında sarkmalar evet kötü senaryonun başlangıcı diyebiliriz. Yani dün 41'deydik. Bugün 27'ye kadar sert bir düşüş oldu. Peki ne oldu da böyle bir düştük? Aslında herkes İran'ı vurguluyor. İran'daki sert hamleleri, aslında İran bizim piyasaları o kadar sert bir şekilde etkileyecek bir konumda değil. Gelelim küresel finansa. Küresel finansta neler var? Şuradan bir küresel finansı açalım arkadaşlar. Şöyle nereden bakalım? Evet, şuradan indeksimizden bir bakalım ne oluyor? Aslında S&P 500'de bir sıkıntı yok. Yani piyasalar aslında normal. Sadece bir Nasdaq'ta bir geri çekilme var. Biz daha çok S&P ve Nasdaq'la paralel gittiğimizi söyledik. Aslında birbirini götürmesine rağmen son günlerde sanki S&P ile birazcık ayrıştık. Nasdaq'la biraz daha uyumlu hale geldik gibi görüyoruz. Yani küresel piyasalarda da çok fazla bir geri çekilme yok. Ama özellikle İran'la ilgili ve Kore ile ilgili bir haber var ama Kore ile ilgili zaten haber yani normal bir haber. Hemen geçelim, İran'da neler oldu? İran'da kripto para madencilerine bir senede ikinci darbe. Yani madencilik yönünde de ya kusura bakmayın da İran'da ne kadar madenci var. Önemli olan bizim için Amerika ve özellikle Çin'den kaçan madenciler Asya piyasasına, yani İran'a daha varmadan Kazakistan, Moğolistan, Rusya, Kırgızistan bu tür pazarlara yöneldiğini hepimiz gayet iyi biliyoruz. Ama büyük madencilik şirketleri ise Amerika'ya yöneldiğini hepimiz biliyoruz.
Bu yüzden bu haberin bizi bu kadar sert bir şekilde etkileyeceğini düşünmüyorum. Bu bana göre bir, kaldıraççıları, longçuları temizlemek. İki, düşen kanalı evet kırdık ama hiç retest etmedik. Yani bir daha göstereyim. Bakın hiç retest etmedik. Burada nokta atışı retestten sert bir yukarı yönlü hamle var arkadaşlar. Şimdi son durum nedir diyeceğim ama şu haberleri bir bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra altcoin'lere geleceğiz. Yorumlara da değineceğiz. Koreli kripto para borsası kayıtlı olmayan cüzdanlara ya zaten artık arkadaşlar yani kayıtlı olmayan kullanıcı çok çok az kaldı. Yani bu haberin de bizi etkilememesi lazım. Ama piyasalar düşmek, düzeltmek istiyorsa kusura bakmayın, en ufak haber bile bizi etkiliyor. Başka bir tane imzalandığı savunma yasasında dağıtık defter teknolojileriyle ilgili, neyse bunu sonra ele alırız. Bana göre yani çok büyük bir etkisi de yok ama geçelim diye düşünüyorum. Aslında şöyle bir güzel bir haber var arkadaşlar. Şunu bir kapatayım. Ah, pardon. Bakın Ferrari'yi hepimiz biliriz. Ferrari'de NFT borsasına açılıyor. İsviçre'de arkadaşlar. Bu da önemli bir reklam yüzümüz diye düşünüyorum. Çünkü Ferrari dediğinizde reklam açısından akan suların duracağını düşünüyorum. Ferrari'de NFT pazarına açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Adidas derken bilmem ne derken artık bütün kurumsallar kapımızda ufak ufak adımlar atıyor ama adımın büyüğünü atmadı. Neden atmadılar? Regülasyonları bekliyorlar diye düşünüyorum. Şöyle bir bu arada kaydımıza da bakalım. Evet, kaydımız devam ediyor. Tek başıma konuşunca zorlanıyoruz. Aslında Alaaddin ve Dent Türkiye grubundan Mars arkadaşımız da katılacak ama onlarla bir gün şöyle bir saatimizi denk getiremiyoruz. İnşallah getiririz diye düşünüyorum. Gelelim Bitcoin'de son durum. Tabii boğazım da arkadaşlar biraz rahatsız, öyle çok fazla uzun konuşmalar yapamıyoruz ama Bitcoin'de son durum ne derseniz şuradaki ara direncimize takılmış. Neresi? Hemen göstereyim arkadaşlar. Şurada bir 48.000'de bir direncimiz var ama bunun bize çok fazla oy alacağını düşünmüyorum ama burayı kırıp özellikle 48.800'ün üzerine attığımızda evet güzel bir yukarı yönlü hareket bekleriz. Hocam sizin o meşhur stratejiniz ne diyor? Evet, şu anda bir al yönünde sinyal veriyor. Tabii şu mumun bir kapanması lazım. Bu 4 saatlik bir mumumuzun kapanıp al sinyali netleştirdi. Sonra yön yukarı. Bakın burada bir sat sinyali vermiş, hem de nokta atışı tam tepede dirençte. Ve ben daha önce de söyledim arkadaşlar, herkes 52 bini vurgularken tabii dilim Türkçe'ye dönmüyor arkadaşlar yurt dışı olduğum için. Bir de bugün biraz heyecanlıyız.
Sert bir düşüş oldu. Telegram'dan herkes yazıyor. Hocam ne olacak ne olacak? Dedim arkadaşlar sıkıntı panik yok. Retest'i yaptık. Buradan özellikle şu 48.000 üzerine attığımızda hepinizin sorularınızı cevaplamış olacağız. Diyeceğim bu. Daha önce ne dedik? Bakın 51.500, herkes 52.500'ü konuşurken biz dedik ki bırakın 52.500, 51.500'ün üzerinde ekstra bir mum görelim. Bu bize yeter. Daha önceki videolarıma bakın. Çok eski değil arkadaşlar. Bakın. Buradan buraya düşeceğimizi 3 gündür vurguluyorum. Önceki videolarımı tıklayabilirsiniz. Ben hiçbir videomu kaldırmıyorum. Çizdiğim şekilleri de silmiyorum. Peki hocam burada ne var? Şöyle bir süper trendimiz ne yapmış? Sat sinyali vermiş mi? Bir bakalım. Tam kapatmışız. Sat sinyalini vermiş. O da tam şurada vermiş arkadaşlar aslında. Şu noktada oluşturmuş. Kaçta? 50.700'de. Bizim stratejimizde ise tam şu tepede oluşturmuş. 51.500 aslında satsaymışız olabilirmiş diyeceksiniz. Ben zaten daha önceki videolarımda söyledim. Bakın elimde birçok bulundurduğum coin'i bu dirençlerde sattım. Bunların başında Matic de geliyor. Evet, Matic'i biraz düşükten sattık. Kaçtan satmıştım? 2.700 civarlarına ya da 800 civarlarına sattığımı söyledim. Ondan sonra dün 2.460'tan aldım. Bugün de yine tekrardan güzel bir nokta yakaladık, aldık. Dot'u da aldık. Diğerlerini de aldık. Elimdeki sepeti soranlar olanlar arkadaşlar bir önceki videoma bakabilirler. Telegram'da da yayınlıyorum arkadaşlar. Neyse, süper trendimiz sat sinyali vermiş. Önümüzdeki 4 saatte al sinyalini vermesi için 50.000 üzerine ama benim için orası hiç önemli değil arkadaşlar. Bakın benim için önemli olan şu direncimizi almamız. Bakın 48.900, 49.000 diyelim. 49.000 üzerinde kaldığımız sürece evet yılbaşı hediyesi cebimizde. Aslında dünkü videomda dedim ki yılbaşı hediyesini verdi, isteyenler alabilir. Aldık mı? Hayır. Hala 5x, 6x peşindeyiz. Önemli olan arkadaşlar kar alabilmek, riski analiz edebilmek. Diyeceklerim bu kadar. Yani gördüğümüz tablo bu. Hadi gelelim bir de Bollinger Bandına bir bakalım. Bollinger Bandını şuradan tıkladık. Bollinger Bandı ne diyor? Bollinger Bandı bakın gördüğünüz gibi altından destek bulmuş. Bu altı da düşen kanalımıza denk geliyor. Yani bu kadar tesadüf olabilir diye düşünüyoruz. Orta bandı ise bizim önemli direncimiz. Yani 48.900, yani 49.000 diyelim, düz diyelim.
Tam onun biraz daha üstüne denk geliyor ama bize hiç o kadara gerek yok. 49.000 üzerinde kalalım yeter diye düşünüyorum. Hadi gelelim bir de şu yorumlara bakalım. Yorumlara ben piyasaya ve yorumlara sizle beraber daha yeni bakıyorum arkadaşlar. Şuradan yorumlar kısmını tıklayalım. Şöyle bir okuyalım arkadaşlar. Pardon, niye bir tane yorum çıktı? Pardon, videoyu tıklamışım o yüzden bir. Evet, şuradan yorumlarımızı tıklayalım. Bakalım neler var. Hocam Sek ve Race'ye bakar mısınız? İnşallah bakarım. Bu ikinci videomda olsun. Biraz soluklanayım Aşkın Bey. Bu arada teşekkür ediyoruz kanalımıza yorumlar yazdığınız için. İncelememizi istediğiniz coinler varsa arkadaşlar kanalımıza üye olarak yorumlar kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırız. Ama çok fazla coin isteği varsa da maalesef bazılarını elemek zorunda kalıyoruz. İkinci videoda Aşkın Bey'in bir coin'ini ele alalım. Neyse bunlar arkadaşlar bakın reklam tuzağı, kimseye ne coin ne para gönderin, ben de dahil arkadaşlar. Zaten ben ne kimseye WhatsApp numaramı veriyorum ne de para coin talep ediyorum. Aslında Telegram'dan da yazanlar var. Hocam özel grup kurun, size belli bir komisyon veririm. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bizim amacımız burada sizlere yardımcı olmak. Cengiz Bey yorumlar güzel ve açıklamalar için çok teşekkür ediyoruz. Burada çok güzel bir ortam var. Biz de teşekkür ediyoruz Cengiz Bey. Murat Bazarov Kazakistanlı olması lazımdı. Ona buradan privet ya da salam diyelim. İki dilden de cevap verebilirim. Kazakça'da, Rusça'da biliyoruz, Kırgızca'da biliyoruz. Alaaddin Büdeyri, Jojo BSX'i incele. Bir tanesini ele alalım ikinci videoda bakalım. Tabi şeyleri varsa arkadaşlar, yani büyük borsalarda yayınlanmışsa incelerim. Çünkü küçük borsalarda yayınlanmış coinleri incelemek hiç sağlıklı değil. Eğer küçük borsalarda varsa incelemeyi es geçiyorum. Özür diliyorum Alaaddin Bey. Tabi ikinci videomda bakacağım Alaaddin Bey. Buradan abi senin görüşlerin Rift'te ne olur? Peki anlamında analizleri kusura bakmayın. Kim? Arkadaşlar bakın uzun dönemliyseniz açık ve net söylüyorum. Bunu Rift için demiyorum. Başka coinler için demiyorum. Major coinlere geçin. Blockchain hizmeti sunan coinlere geçin. Uzun dönemliyseniz ama shit coinler gerçekten güzel kar bırakır ama düşüşte de maalesef çok sert can yakar. Riff'i alalım. Ben özellikle söyleyeyim, hedef belirtmiyorum. Genellikle çok soruyorlar. Hocam uzun vadeli kısa vadeli ne olur? Shitcoin'lerde hedef belirtmem arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Mina ve Dex'e. Evet ya, bir sürü coin var arkadaşlar. Bunların hangisini ikinci coin'de yayınlayacağım? Aslında hepsinden cevapları yayınlıyorum. Neyse hemen şuradan bir dentle başlayalım. Ondan sonra ikinci videomuzda diğer coinleri ele alalım mı? Tamam. Öyle yapalım.
Dent'le başlayalım. Dent'le son durum ne? Evet dedik ki bakın arkadaşlar şurada aşağısını atmasına rağmen dedik aslında Dent çok dik durmuş. Açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Dent kendini o kadar aşağı salmasına rağmen hızlı bir şekilde toparlamış. 42'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Buranın üzerinde tutunduğu sürece hedefimiz 48 bandı. 48 bandının üzerine atarsak zaten orada geniş bir alanımız var. Bir düşüş trendi ya da bir formasyon çizemeyiz. Aslında şurada bir formasyon çizenler vardı. Bayrak flag çizenler vardı. Biz dedik ki bakın buradaki dirençten red yemesinden dolayı bir flama işareti var. Eğer illa bu flama işaretini bekliyorsanız şuradaki kırılımı kabataslak çiziyorum arkadaşlar. Kalem gel buraya. Şuradaki kırılımın yukarı yönlü olmasıyla alınabilir. Aşağı yönlü olmasıyla çıkılabilir ama buradaki flama pek net bir şekilde değil. Bizim için önemli olan destek direnç şu anda arkadaşlar. Bitcoin ne zaman 51.500 üzerine attığında evet altcoin'lerin formasyonuna bakabiliriz. Şu andaki durum hepsinde aynı, düşen trendlerini kırmış. Kendine yeni bir formasyon oluşturmak için Bitcoin amcadan haber bekliyor. Yani Bitcoin amcadan ve piyasalardan haber bekliyor. O yüzden şu anki formasyonların hiçbir anlamı yok. Destek ve dirençte çalışmanın bizlere avantaj olacağını düşünüyorum. Evet, al sinyali üretmiş ama sanki alla sat arasında bir durumda, o da normal. Çünkü burada bir savaş var Dent'te. Şu desteği direnci alıp desteğe dönüştürme savaşı. İnşallah buranın üzerinde kalır. 42'nin üzerinde kalır. Oradan yukarı yönlü hareket yaparsa evet güzel bir hareket olur. Önemli gördüğüm dirençlerden birisi dedim ki 55 bandı. 55 bandının üzerinde kapanışlar Dent'te sert yükselişleri getirebilir. Biz dedik ki bakın bu düşen trendde en önemli direncimiz 55'ti. Keşke şuralarda tam 55'e nokta atışı gelmemiş ama kaçtan gelmiş? 54.96. Artık 55 deyin gitsin. Buradan keşke satsaydık, aşağıdan toplayabilirmişiz. Ben yapmadım çünkü elimde çok fazla bir dent yok. Az bir şey var. Onu da uzun vadeli tutmayı düşünüyorum yani. Diyeceklerim bunlar. Hadi bir de Bollinger bandına bakalım mı? Dent'te ne diyor Bollinger bandı? Bu arada kahvemi de yudumlayayım artık. Tek başına olunca gerçekten zor oluyor. Şu reklamı da kapatalım. Bollinger bandının altındayız. Orta bandı neresi? 44 bandı. Yani 45 bandına doğru şurada bir ara direncimiz de var aslında. Bollinger bandının oraya gelmesi de gayet normal orta bandı. Yani şurayı bir alırsak gideceğimiz yer yukarı bandı ama dediğim gibi şu bandı almak zorundayız, 48 bandını.
Evet, altlardan destek bulmuşuz. Şurada bir sıkışma var demiştik daha önce. Buranın aşağı mı yukarı mı sert bir kırılacağını net bir şekilde bilmiyoruz. Bizim şöyle bir aslında RSI'ye da bir bakalım mı arkadaşlar? RSI pardon yanlış kapattım. Ribbon'ı açık bıraktık. Şimdi ribbon'ı kapatalım. Biz dedik ki burada bakın 4-5 gün önce RSI'de çok fazla bir şişme var. Dikkat edin, dikkat edin. Bu şişkinliğini almak isteyecektir. Evet, sert bir şekilde aldı ama çok fazla ümitli değilim. RSI şöyle bir 50'nin üzerine atsın arkadaşlar. 50'nin üzerine tutunmaya çalışıyor. Tutunursa yön yukarı. Dentçiler buradan üzülmesin. Bu arada dentçilerden de kanalımıza üye olarak destek olmalarını istiyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Hadi şu videoda Riff'i de elden çıkartalım. İkinci videomuzda diğer yorumlarda yazan coinleri de alalım arkadaşlar. <coughs> Pardon. Evet, Riff çok sert bir şekilde aşağı kırmış. Aslında şunu bir temiz bir tablodan açalım mı? Burası daha karmaşık. Nereden açacağız? Huobi'den açalım. Evet. Şimdi oldu. Şu Bollinger Band'ını bir kapatalım arkadaşlar. Ne yapmış? Şurada bir düşen trendimiz var. Düşen trendimizi kırmışız. Evet, bu bir retest hareketi. Şuranın üzerinde kalmışız. Şurada bir desteğimiz var arkadaşlar. Aslında desteğimiz tam şurada. Bakın. Hatta biraz daha aşağı da indirebiliriz. Şunu tekrardan tıklayalım da. Tam şurada diyebiliriz aslında. Ama bizim şurası önemli bana göre. Kaç bandı? 18 bandı. 18 bandının üzerine kırmışız. Düşen kanalı kırmışız. Bakın şuradaki mumu görüyorsunuz. Kırdık ama bir retest tekrardan bu kanalın içerisine girebiliyor muyuz, girmiyor muyuz diye bir retest hareketi yapmış. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi. Evet, buranın üzerinde durduğumuz sürece önümüzdeki hedef, bakın direnci söylüyorum. 1960 bandı, yani 1906 diyelim ya da 1966, bakın sayıları bile söyleyemiyorum. 1966 bandında bir direncimiz var. Buraya doğru yön olacağını düşünüyorum. Peki süper trendimiz ne diyor? RSI gerçekten çok çok diplerde, hiçbir şişkinlik yok, hiçbir uyumsuzluk yok. Eğer özellikle Riff'e bir hacim gelirse 50'nin üzerine atarsa, bakın şurada 50'nin üzerine atarsa sert bir şekilde hareketleneceğini düşünüyorum. Bakın şurada da RSI diplere varmış, sonra 50'nin üzerine atıyor. Nasıl sert bir şekilde yükselişine başlamış. Burada da evet RSI dibin dibinde ama şuradan artık yavaş yavaş toparlayıp 50 bandının üzerine atması lazım. Riffçilerin yüzünü güldürmesi lazım diye düşünüyorum.
Bir formasyon var mı? Şöyle bir günlüğüne bir bakalım mı arkadaşlar? Günlükte bir formasyon var mı? Yani günlükte de 40 bandının altındayız. Sert bir iki mum görmüşüz. Özellikle dün ve bugün sert bir geri çekilme. Dediğimiz gibi şuradaki bakın şu, hatta şurayı şöyle çizersek, evet, yani şuradaki bir retest hareketi buranın üzerine kırması şeklinde şuranın üzerine gelecek diye düşünüyorum. Peki bir formasyon var mı? Şöyle bir bakalım. Belki W formasyonu oluşturabilir ama bu doğmamış çocuğa don biçmek gibi olur ama biraz daha toparlaması lazım. Yani şurayı vermesek, evet, yeşil bir mum gördüğümüzde ikinci bir günde, ertesi günde bir yeşil mum gördüğümde bir W oluşumuna doğru gidebiliyor diyebiliriz. Ama onun için çok çok erken diye düşünüyorum. Aslında şöyle bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, şu diplerden toplayanlar varsa, eğer buradan yükseliş bir mumu gelirse özellikle söyleyeyim 20 bandın üzeri satış konumu orada güçlü bir direnç olacak diye düşünüyorum. Buraya gelip buradan belki bir red yiyip aşağı doğru geri çekilme de olabilir diye düşünüyorum. Peki 4 saatlikte Bollinger bandımız ne diyor? Şöyle bir bakalım. Evet, Bollinger bandımızın altındayız. Bizim strateji ne diyor? Şöyle al sinyal üretmiş mi? Hayır, hiçbir türlü al sinyali yok. Hala satta duruyoruz. Al sinyalini üretmesi için buranın üzerinde 4 saatlik mum 18-19 bandının üzerine gelirse evet al sinyali üretmiş oluruz. Bize burada sat sinyali vermiş. Bakın göstereyim açık ve net. Şurada tam tepede sat sinyali vermiş. Aslında orada satsaymışız net bir kâra geçmiş olabiliriz. Alttan toplamış olabilirdik ama ben de rif olmadığı için maalesef sat sinyaline de pek dikkat etmemişiz. Ama olur da şuralarda bir al sinyali üretip RSI beyaz çizgi arkadaşlar, diğer renkler ribbon çizgisi. RSI buradan kırıp 50'nin üzerine attığında evet güzel bir hacim geleceğini düşünüyorum. Sert bir geri çekilme var ama buradan inşallah toparlanır diye düşünüyorum. Diyeceklerim bunlar. Aslında baktığımızda bakın şurada bir yatay yükseliş trendi var. Hep buralardan bir sat yemişiz. Bakın şöyle görüyoruz. Ya pardon. Pardon, pardon. Bu arada sesim de gidiyor. İkinci videodan. Yani buralarda bir sat sinyali yiyoruz maalesef. Diyeceklerim bu kadar. Peki süper trendine bir bakalım mı? Süper trendi ne diyor? Rift'te. Huobi'den bakmıştık. Evet, süper trend ne diyor? Süper trend hala satla al sinyalini oluşturması için belki ilerideki 4 saatte şuraya kadar gerileyebilir.
Yani 20'nin üzerine attığı sürece bu önümüzdeki saatler al sinyali üretir. Al sinyali ürettikten sonra yukarı yönlü sert hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Rift diyeceklerim bu kadar. İlk videom bu kadar olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza üye olabilirsiniz. Riff'i biraz kısa kestim. Maalesef sesim tekrardan yani daha doğrusu boğazım ağrımaya başladı arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Stoplarınızı kontrol etmeyi unutmayın.